Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bad Time Trio Undertale Fan oyunu nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Arkadaşlar Google'ınıza yazın veya Opera'nıza veya Opera G X'inize, sizin tarayıcınıza bağlı. Buraya Game Jolt yazıyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi şöyle yazıyorum. Direkt ilk site şu. Oyunları yani şu buna girin direkt. İlk site olan Game Jolt. Sonra beyler veya bayanlar, oynamak isteyenler. Şimdi şu ikisinden birine basmayın. Hiçbir şeye basmayın. Şimdi burada siteden istediğinizi yapabilirsiniz. Fan oyunlarını yükleyebiliyorsunuz. Şimdi buraya B büyük B T büyük Time T büyük Trio. Dur bir dakika. Heh. Böyle yazıyorsunuz. Direkt bu Official Undertale Fan Game diyor. Buna basıyorsunuz. Tamam mı? Yani böyle bir yere geliyor. Sitemiz bu beyler veya bayanlar. Şimdi Bad Time Trio diyor. En üstteki on üç megabaytlık olanı download diyoruz. Bu hemen bir yükleniyor. Bir dakika yükleniversin. Ben de o zamana kadar heh, kaydet diyorum ve yüklenmeye başladı. Şimdi yüklenmeye başladı. Bunun <clears throat> direkt zaten exe olarak geldi. Şuna bastım. Bir kere bastım veya siz de indirilenlerden basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi geldi oyun. Bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi oyunumuz. Çalışıyor kesinlikle. Mesela practice. Gördüğünüz gibi oyuna giriyor. Kesinlikle giriyor bu arada. Şu an oyunun sesi bana öküz gibi geliyor. Sizin ne yaptığınızı bir bu şeyini anlamıyorum. Duyamıyorum. Oyunun sesinden dolayı. Kısamıyoruz da sesini. F dörde basarak küçültüp büyütebiliyorsunuz. Anam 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 dur. Ben öldüm. F dört ile büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için like atın. İşte dediğim gibi bir de kanalımıza abone olun. Bir yüz abone olalım artık. Diğer bir videomu mesela İnsan videomu bayağı beğendiniz. Çok teşekkür ederim. otuz beş like aldı. Ben bu kadar like alacağını düşünmemiştim aslında. Ee, bir dakika. Hemen şuraya yazalım.
Evet, oyun delisi Mustafa. Gördüğünüz gibi zaten ilk sırada, ikinci sırada oluyor. Zaten bilmiyorum. Niyeyse bu kanal var. Yani bu ikinci olan bizim kanalımız. seksen sekiz aboneyim. Lütfen yüz abone olalım artık. Gördüğünüz gibi videom çok tuttu. dokuz yüz on altı kişi izledi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı için, yani Undertale fan oyunları için like atın. Lütfen.